Mer. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin oyunda kafa topu oynuyorum. Barış biraz oynamıştım dedim, biraz daha arkadaşlar çekeyim. Kafa topuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ödül alalım. Ödül al. Birazdan gideceğim arkadaşlar. Ses gelebilir. Bir dakika. Siz kap kapıyı kapatayım arkadaşlar, bekleyin. Şimdi çok sessiz odam. Evet, siz oynayalım. Ya içine ettiniz video. İçine ettiniz video.
Ne yapacaksın?
Özür dilerim arkadaşlar. Çok ses yaptı annemler. Kızdım ben de. Özür dilerim ses için. Bir daha böyle olmayacak söz. Bravo. Çok iyi. Oy onun ne vuruş lan o? Ne vuruyorsun? Paralı. Sana özel şut yapabiliyor. Vur be onun ya. Gol değil. Ona bu gol. Bu gol. Ne gol yedik. Üf, yenileceğiz ya. Oy ya hocam atamıyorum ama bu bilgisayardaki gibi değil ki. Bilgisayardaki gibi değil ki ya. üç sıfır iki ya. üç yedik. iki dört maç çekeceğim. Kafa çok güzel çıkıyor. Bir gol be. Ne gol attım. Böyle bir gol yok böyle camiada. Fenerbahçe bir cürüm. Ama böyle olmaz gibi. Taraftarım yok. Bu taraftarı çok tabi. Bir tane. Ama çok. Vay bir fazla ya. Taraftarım yok. Nereye kaybediyorum? Git lan sen evine gidiyor. Ne geliyorsun buraya deme. Nursen sen de be. Gol. Vur be. Gol. Gol be. Ne attım? Oliver Giroud ne attı be? Ne attım be? Gol be. Hayır. Vur be. Her video attım. Arka. Size öneririm bunları takip. Allah'ım ya. Kim yapıyor? Allah Kerem yer. Aynı her şey. Özel şut. Tamam özel şut. Özel şut alırım kankam. Değil mi? Çok zor. Kalınca gol. Muhteşem. Umut lan lan ben Kerem.
Onunu ne vurdun ya? Öf ya. Sezon çok kötüyüm ya. Onun ya ne? Çok akıllı oynuyorlar. Allah. Bağlantı problemi yok kankiciğim. Kardeşim burada. Kardeşim sana da. Böyle olacaksın işte ya. Onları diyeceğim böyle. Küfür ederim arkadaşlar. Şaka yaptım. Ya ama böyle beş sıfır ya. Var altı at lan, altı at. Gol be. Ne attım. Adam bana atsa yeter. Yoksa onu bana gol atardı o. Şu gollere ben de yani bana şekil yapmayın öyle. Elom yavaş şekil yapamazsınız. Videolar kendi kimse anlıyor. Ya öf ya. Gol gol. Aa, gir gir gir. Ya benim mi yani? Ulan lan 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 lan. Hop oba.